Hasan Sabbah, Alamut Kalesi'ni aldıktan sonra burada kendi kurmuş bulunduğu Haşhaşilik mezhebi için kitaplar, talimatlar gibi şeyler yazmıştır. Hasan Sabbah bu girişimler içindeyken, Selçuklu Devleti Veziri Nizamülmülk, isyan eden bölge ve Hasan Sabbah'ın üzerine ordu göndermiştir. Nizamülmülk'ün gönderdiği ordu muhasarayı başlattığı sırada, Hasan Sabbah karşı bir hamle yaparak bir fedaisini göndermiştir. Bu fedai, Sofi kılığına girerek gizlice Nizamülmülk'e yaklaşmış ve Nizamülmülk'ü hançerlemiştir. Bu hançer yarasından sonra Nizamülmülk hayatını kaybetmiştir. Bu şekilde muhasara da kalkmış bulunuyordu. Hasan Sabbah'ın Alamut Kalesi'nden hiç ayrılmadığı, hatta burada hayatını kaybettiği bilinmektedir.